Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, bugün dokuz Temmuz Perşembe gündeme ilişkin konularla ilgili basın toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Ben öncelikle bugün tabii acı bir haberi hep beraber almış olduk. Sakarya ilimizin Taşkısığı bölgesinde havai fişek taşıyan kamyonun patlaması neticesinde oluşan patlama neticesinde şehitlerimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olanlara da Cenab-ı Hak'tan öncelikle acil şifalar temenni ediyorum. Tabii bu süreçleri defaatle yaşıyoruz ve yaşadığımız bu elim neticeler sebebiyle dolayısıyla neticesinde sürekli rahmet dileme mesajları yayınlıyoruz. Ama burada ihmallerle ilgili, alınmayan tedbirlerle ilgili mutlaka gerekenler yapılmalı ve bunu bir cinayet olmaktan kurtaracak adımları atılması siyasi iktidarın bizatihi omuzlarındadır. Bu anlamda da oluşan tedbirsizlik ve ihmalle ilgili de adımların mutlaka ivedilikle atılması gerektiğini ifade etmek isterken şehit ailelerimize yine başsağlığı diliyorum. Yaralı askerlerimiz ve vatandaşlarımıza da acil şifalar temenni ediyorum. Tabii diğer taraftan geçtiğimiz günlerde yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçilen Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'a yine Meclis Başkanlığı sürecinde başarılar diliyorum ve hayırlı olsun dileklerimi buradan iletmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bugün aslında Türkiye Cumhuriyeti siyaset tarihi açısından önemli bir gün. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci yıl dönümünün içerisine girmiş vaziyetteyiz. Geçtiğimiz bu iki yılda aslında ekonomiden tarım ve hayvancılığa, dış politikadan adalet mekanizmasına kadar her alanda bize altın çağı yaşatan mevcut iktidara teşekkürlerimi buradan ifade etmek isterim. Ve bu anlamda gösterdikleri önemli çalışmalar dolayısıyla da elbette ki teşekkür etmek isterdim. Geçtiğimiz bakınız bu iki yıllık sürecin sonunda artık esnaflarımız her sabah iş yerlerini büyük bir neşe ve heyecanla açar duruma geldiler. Başkanlık sistemine geçtiğimiz bu iki yıllık süre zarfı içerisinde öğrencilerimiz, özellikle üniversite okuyan öğrencilerimiz herhangi bir gelecek kaygısı duymadan eğitimlerini devam ettiriyorlar. Artık herkes fikirlerini bütün platformlarda özgürce ifade edebiliyor. Özgürce istedikleri fikirleri bütün platformlarda ortaya koyabiliyor. Adalete duyulan güven bugün yüzde doksan dokuz seviyelerine çıkmış vaziyette. Kalan yüzde biri de buradan nazar boncuğu olarak ifade edebiliriz.
Gelinen noktada ülkemizin artık yoksulluk diye bir problemi hamdolsun ki kalmadı. Bugün yapılan atamalarda siyasi mensubiyetine bakılmaksızın ehliyet ve liyakat gözetilerek atamaların gerçekleştiğini Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde gönül rahatlığıyla ifade edebiliyoruz. Yine son iki yılda Türk lirası karşısında değer kaybeden dolar ve euro eriyip yok olma noktasına gelmiştir. Ez cümle, son iki yılın sonunda ülkemiz üç tarafı denizlerle, dört yanı ise huzurla ve özgürlükle dolu bir yarımadaya dönüşmüş vaziyettedir. İktidar mensupları öyle zannediyorum ki geçtiğimiz bu iki yıllık uygulamalara baktığı zaman tablodan ziyadesiyle gurur duyacaklardır. Ancak ne hazindir ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin savunucuları iki yıl önce biraz önce bahsettiğim bu toz pembe tabloyu çiziyorlardı. Ancak gerçekte tablo ifade ettiklerimin tam tersinedir. Son iki yılda iktidar ekonomide faiz lobisini beslerken borca dayalı ekonomi anlayışını iyice yerleştirmiştir. Ve bu süreçte üretime dair tek bir yatırım dahi yapılmazken inşaata dayalı yatırımlar hız kesmeden devam ettirilmiştir. Toprağa beton dökerek inşaata ve betona dayalı kalkınma yoluna gidilmiş, tarımda ithalata dayalı yeni bir düzen inşa edilmiştir. Özellikle dış politikada sıfır komşu politikası yürütülmüş ve müzakere ve diyalog yolu bütünüyle terk edilmiştir. Adalet sistemi, içerisinde bulunduğumuz adalet sistemi muhalif olana yaşam hakkı tanımayacak şekilde tahrip edilmiş, hukuk sistemi bütünüyle rafa kaldırılmıştır. Gelinen aşamada Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi her alanda tıkanmış ve sürdürülebilir olmadığı bütün kesimlerce anlaşılmıştır. Kıymetli arkadaşlar, yine ülke olarak içerisinden geçtiğimiz zorlu bir süreci hep beraber yaşıyoruz. Covid on dokuz salgını sürecinde ülkemizde ilk vakanın görüldüğü on bir Mart tarihinden bu yana dört ayı hep birlikte geride bırakmış bulunuyoruz.
Özellikle binli rakamların altına düşen vaka sayılarının tekrar bin beş yüzün üzerine çıkmış olması Türkiye'nin normalleşmeye başlama zaruretinin doğal bir sonucudur. Çünkü kaynaklar artık tükenmiş ve iç piyasada hareketliliğin sağlanması için son çare olarak vatandaşlara bankalardan faizli krediler dağıtılmıştır. Bakınız, yirmi gün gibi kısa bir süre zarfı içerisinde yaklaşık bir milyon vatandaşımız bankalara borçlandırılmıştır. Ve bugün insanları faizli kredilerle bankalara borçlandırmayı hizmet olarak gören anlayış ancak sefalete düşmüş bir anlayış olarak tarihe geçecektir. Yine buradan hareketle dış ticaret açığı Mayıs ayında yüzde yüz iki oranında artmıştır. Önümüzdeki dönemde bilhassa yaşanacak daralma ve mevcut krize karşı önlem olarak katma değer üretecek yeni girişimler ve üretime dönük adımlar mutlaka ivedilikle atılmalıdır. Ancak tabloya şöyle bir baktığımızda görüyoruz ki inşaat faaliyetleri hızla devam ederken çiftçilerimiz sulama problemleri, pahalı gübre, pahalı mazot ve haseten yaşadığımız bu süreçte yüksek miktarda faturalarla baş etmek zorunda bırakılmıştır. Yine bölgem Konya'da çiftçilerimizin sulama problemleri yıllardır hala çözülememiştir. Bakınız, Konya'da iki bin yedi yılında temeli atılan Ahi kanalı ile sulama problemi çözülecekti ama geçtiğimiz on üç senenin ardından Ahi kanalı hala faaliyete geçememiştir. Yeraltı suları ile yapılan sulamanın maliyetleri oldukça yüksek ve faturalar ne yazık ki ödenemeyecek noktaya gelmiştir. Daha geçtiğimiz günlerde çiftçilerimizle bir araya geldiğimde sulama ihtiyacını karşılamak için sadece bir kuyudan elli bin T L'nin üzerinde elektrik faturasının geldiğini ve artık üretim yapabilmenin ciddi bir şekilde zorlandığı bugün bütün çiftçilerimizin en büyük problemlerinden bir tanesidir. Elbette ki elverişsiz koşullara rağmen, ülkemizdeki bütün olumsuz koşullara rağmen üretim yapan çiftçilerimizin gayreti her türlü takdirin üzerindedir. Ancak devletin devlet olma vasıflarından bir tanesi de üreticiyi korumak ve üretimi arttırmak olmalıdır.
Çiftçilerimiz üretim için kullandığı elektrik ve suyun faturasını hasat öncesinde ödemekte oldukça zorluk yaşamaktadır. Bu sebeple suya ve elektriğe en çok ihtiyacın duyulduğu bir dönemde elektrik ve suların kesilmesi üretimi bütünüyle bitme noktasına getirmektedir. Henüz mahsul alamamış olan çiftçi faturaları ödeyebilmek için borçlanmak zorunda bırakılmaktadır. Başta Konyalı çiftçilerimiz olmak üzere ülkemizdeki bütün üreticilerimizin fatura borçları hasat sonrası ödenecek şekliyle ertelenmeli ve yapılandırılmalıdır. Bunu yapabilmek kanaatimizce çok zor olmasa gerektir. Sadece çiftçiyi müşteri olarak görmemek yeterli olacaktır. Aynı şekilde ülkemizin hububat ve mısır ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayan Mardin Ovası iki buçuk aydır susuz vaziyettedir. Mardinli çiftçilerimiz tarlalarını sulayamadığı gibi hayvanları da susuzluk sebebiyle telef olmaktadır. Orantısız elektrik faturalarını ödeyemeyen çiftçilerin elektrikleri kesilmekte ve bu anlamda büyük bir mağduriyeti çiftçilerimiz yaşamaktadır. Dolayısıyla bu anlamda tespitler acilen yapılmalı ve mağduriyetler ivedilikle giderilmelidir. Özellikle çiftçilerimiz yerelde özelleştirmeler neticesinde karşı karşıya kaldığımız en büyük sorunlardan birisini oluşturan özelde çiftçilerimiz yerelde enerji ihtiyacını karşılayan özel şirketlerin insafına asla ama asla terk edilmemelidir. Özellikle üreticiyi desteklemeyen her anlayışın Türkiye'yi sürükleyeceği nokta sefaletten başka hiçbir yer olmayacaktır. İnşaat odaklı kalkınma anlayışını ısrarla uygulayan mevcut iktidarın asfalt ve betonun yenmeyen bir şey olduğunu görmesi için artık ne olması gerekmektedir? Değerli arkadaşlar, asfalt ve beton demişken özellikle on iki bin yıllık tarihimiz, on iki bin yıllık ortak mirasımız Hasankeyf'in yeni yüzünü hep beraber büyük bir üzüntüyle, büyük bir acıyla görmüş olduk. İşte Hasankeyf'in eski ve yeni yüzü. Bu Hasankeyf'in bu tablosu İktidarın utanç tablosudur. İktidarın estetiğe dair, iktidarın mirasa ve tarihe dair bir utanç tablosu olarak tarihe geçecektir. Bu eşsiz tarihe dokunmayın dedik. Hasankeyf'e yazık etmeyin dedik. İnsanlığın ortak tarihini, insanlığın ortak mirasını tarumar etmeyin dedik. Bunun için önergeler verdik. Bunun için açıklamalar yaptık. Sivil toplum kuruluşları bu anlamda etkinlikler düzenledi. Ama iktidarın gözünü rant bürüyen politikaları bunu asla işitmedi ve Hasankeyf'in son halini, yeni yüzünü, iktidarın iki yüzlü halini hep birlikte görmüş olduk. Bölgede özellikle yapılan Ilısu Barajı'yla kimi tarihi köprü, kale ve mağaralar sulara gömülürken suların yetişemediği yerlerde betona ne yazık ki gömüldü. Bu manzarayı vicdan sahibi hiçbir insanın, bu manzarayı vicdan sahibi hiçbir siyasetçinin kabul edebilmesi asla mümkün değildir. Bu görüntü ve bu tablo apaçık bir vahşet tablosudur. Bakınız, Sasaniler, Bizanslılar, Emeviler, Abbasiler, Artuklular, Sefeviler, Moğollar, Selçuklular ve Osmanlı medeniyetlerini görmüş bu antik şehri betona çevirmek, buradan soruyorum ki nasıl bir vahşettir? Nasıl bir vahşiliktir? Moğol istilasını bile atlatabilmiş olan tarihi Hasankeyf ne yazık ki AK Parti'nin istilasına, yağma ve talanına yenik düşmüştür. Mevcut iktidar büyüklerimizden geleceğe aktarmak üzere devraldığımız bu insanlık emanetine net bir şekilde, açık bir şekilde söylüyorum ki ihanet etmiştir. Tarihe, kültüre ve estetiğe saygısı olmayan bir iktidarın topluma gelecek vaat etmesi asla mümkün değildir. Değerli arkadaşlar, yine bütün bunlarla beraber geçtiğimiz günlerde komisyondan geçen ve bugünlerde genel kurulda tartışılan çoklu baro sistemiyle ilgili de birkaç hususa değinmek istiyorum. Bakınız, adil yargılanma ve savunma hakkının güvencesi olan avukatlar ve mensubu oldukları barolar hukuk devletinin vazgeçilmez unsurlarıdır.
Meclise getirilen, genel kurula getirilen düzenleme ile üye sayısı beş binden fazla olan illerde ikinci bir baronun kurulması mümkün hale getirilecektir. Bu tür bir düzenleme, bakınız çok ne söylüyorum ki, bu tür bir düzenleme iktidarın Türkiye'de sivil ya da resmi fark etmeksizin her alanı kontrol altına almayı amaçlayan bir düzenlemedir. Düzenleme ile birlikte muhalif ve yandaş barolar oluşacak ve güçlü baro yapısı zayıflayarak iktidarın kontrolü altına alınmak istenmektedir. Çoklu mes- meslek örgütü yapısı Türkiye'de kutuplaşmayı, kamplaşmayı derinleştirecek ve yapısal yeni sorunları ortaya çıkaracaktır. Bir Saadet Partisi olarak kutuplaşma, kamplaşma, ayrıştırma siyasetine karşı olduğumuzu, kurumların ve hangi siyasi partiye mensup olursa olsun insanlarımızın kardeş olması gerektiğini, bizi biz yapan değerleri, bizi kardeş yapan değerlere yeniden sahip olmamız gerektiğiyle ilgili defaatle, ısrarla açıklamalar yapmış olduk. Ve buradan da yine aynı şekilde şunu söylüyorum. Bana baronu söyle, sana partini söyleyeyim gibi bir anlayışı yerleştirecek olan çoklu baro sistemini Saadet Partisi olarak kabul etmediğimizi ifade etmek isterim. Baroları bölüp parçalayacak düzenlemeler değil, avukatların ihtiyaçlarını karşılayacak düzenlemeler üzerinde acilen çalışılması gerektiğini hatırlatmak isterim. Değerli arkadaşlar, yine özellikle bu süreçte tartıştığımız ama aslında hiç tartışılmaması gereken, üzerinde hiç konuşulmaması gereken bir diğer konu da kıdem tazminatı meselesidir. Kıdem tazminatının bugün tartışılması bile başlı başına bir ucubeden ve yanlıştan ibarettir. Bakınız, kıdem tazminatı dediğimiz şey, işçinin iş yerinde maruz kaldığı ağır çalışma şartlarının, düşük ücretin, ailesiyle birlikte yaşadığı yoksulluğun ve yıpranmanın bir karşılığıdır. Emekçi tarafından işverene, emanete, işverenin emanetine bırakılan bu ücretin sonradan kendisine verilmesidir kıdem tazminatı dediğimiz. Ancak bugün kıdem tazminatı iktidar tarafından bir fona dönüştürülmek ya da emeklilik sistemine dahil edilmek istenmektedir.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi adıyla süslü bir ambalajla sunulan bu düzenlemeyle halen otuz gün üzerinden hesaplanan kıdem tazminatı on dokuz güne düşürülmek istenmektedir. Düzenleme ile ayrıca yirmi beş yaşından küçük, elli yaşından büyük işçilerimizin emekçilerimize esnek çalışma adı altında sosyal güvencesiz ve kıdem tazminatsız bir çalışma ortamı işçi ve emekçilerimize dayattırılmaktadır. Kıdem tazminatını budamaya yönelik bu girişimleri kabul edebilmemiz asla ve kat'a mümkün değildir. İşçilerimizin, emekçilerimizin bu konuda tavırları oldukça nettir. İktidar, işçinin ve emekçinin hakkından nasıl kısarım da emekçinin hakkından nasıl bir kaynak oluşturabilirim çabasından bir an önce vazgeçmelidir. Kıdem tazminatı işçinin kazanılmış hakkıdır. Dolayısıyla kıdem tazminatı emekçinin maaşı gibi dokunulmaz ve tartışmaya kapalı olan bir husustur. Bu konuda Saadet Partisi olarak durduğumuz yer işçilerimizin ve emekçilerimizin yanıdır ve bu tartışmaların bir an önce bitmesi, kıdem tazminatına asla ama asla dokunulmaması gerektiğini ifade etmek isterim. Kıymetli arkadaşlar, birçok meseleyi değerlendirirken işçilerimiz, çiftçilerimiz, barolar ve kıdem tazminatı derken gündeme bomba gibi düşen bir meseleyi daha ifade etmek isterim. Sosyal medya kısıtlanması ya da sosyal medyanın yasaklanması. Bir gün önce Türkiye'nin en çok takipçisi olduğunu ifade eden Sayın Cumhurbaşkanı yirmi dört saat geçmeden mutlaka sosyal medyanın yasaklanmasıyla ilgili bir beyanatta ne yazık ki bulundu. Özellikle bugün sosyal medya bütün vatandaşlarımızın fikirlerini, kanaatlerini özgürce ifade edebileceği bir ortam olarak kalmalıdır. Bugün zaten hali hazırda hakaret ve küfürler zaten suç kapsamındadır. Bugün yapılan paylaşımlarda suça varan insanların özelini, onur ve haysiyetini hedef alan açıklamalar zaten suç kapsamındadır.
Burada yeni bir düzenleme yerine yasaların gerektirdiği neyse onlar yapılmalıdır. Ancak son on yıla baktığımızda adalete duyulan güvenin yüzde otuz seviyelerine ne yazık ki indiğini görüyoruz. Bu demek oluyor ki adaletin yüzde otuz seviyelerine inmesi demek oluyor ki vatandaşlarımızın kahir ekseriyeti şuna inanıyor. Ve vatandaşlarımız şuna inanıyor ve diyor ki bugün iktidar kendi hırsızını, kendi küfürbazını, kendi trolünü ve kendi mafyasını oluşturdukları hukuk sistemiyle korumaya çalışıyor. Nitekim iktidarın temsilcileri birçok açıklamada hırsızsa bizim hırsızımızdır itirafını birçok açıklamayla ifade etmişlerdir. Bakınız, sadece bugün mevcut iktidarın, ki onu da ben buradan gönül rahatlığıyla ifade edebilirim ki sadece, bu, sadece bugün iktidar mensuplarına dönük onur ve haysiyet cellallığının yanlış olduğunu söylemek yerine dün eğer Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu'nun da ailesine dönük haysiyet cellatlığına soyunacak açıklamalara bir şey demedilerse ve bugün yapılan yanlışın sadece yanlış olduğunu kabul ediyorlarsa bu iki yüzlülüklerinin en bariz ve apaçık göstergesidir. Bugün bu yanlış sadece iktidara dönük değil, hangi siyasi parti liderine dönük olursa olsun, hangi siyasetçinin ailesini, onurunu ve haysiyetini hedef alırsa alsın, bunun yanlış olduğunu, bunun ahlak tanımaz olduğunu, bunun ahlaksızca bir tavır olduğunu ifade etmek asgari insanlık vazifesidir. Ama burada siz diğer siyasetçilerin ailesine dönük haysiyet suikastlarına bir şey demezken kendinize sadece dönük yanlışlara ses çıkarmak ve bunun üzerinden de sosyal medyayı kapatma noktasına giderseniz bu sizin en büyük ikiyüzlülüğünüz olarak tarihe elbette ki geçecektir. Böyle bir ortamda yapılacak düzenlemelerle, böylesi bir ortamda yapılacak düzenlemelerle iktidar kendi yandaşını ve kendi trolünü korumak istemektedir. Sosyal medyayı kapatmak ya da düzenlemek, sosyal medya kullanıcılarını baskı altına almak ancak geleceğinden endişe duyan iktidarların sefalete düşmüş bir adımı olacaktır.
Bugün tehlike çanları sosyal medya kullanıcıları için değil, baskıcı iktidarın kendisi için çalmaktadır. Bugün sosyal medya aracılığıyla fikrini ifade edenlere Silivri soğuktur esprileri yapılıyorsa bundan bu ülkeyi yönetenler büyük bir utanç duymalıdır. İhale ve yasaklarla buradan iktidara sesleniyorum. İhale ve yasaklarla yandaş bir medya oluşturabilirsiniz ama insanların sosyal medyada fikirlerini ifade etmelerine asla engel olamazsınız. Zihinlere ve gönüllere asla ama asla ipotek koyamazsınız. İktidar şunu mutlaka anlamalıdır. Yasaklar ve kısıtlamalar getirilse bile bugün gençler iktidar yalakası olmayacak ve padişahım çok yaşa demeyecektir. Hangi baskıları uygulamaya çalışırsanız çalışın, gençler medya padişahınsa sosyal medya bizimdir demeye ve fikirlerini özgürce ifade etmeye her zamankinden daha fazla ısrarla ve kararlılıkla devam edecektir. Ben bu duygu ve düşüncelerle burada basın toplantımızı bitiriyorum. İfade ettiğimiz hususların ülkemizin normalleşmesine, ülkemizin özgürleşmesine ve bir hukuk devleti olmasına katkı sağlamasına temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.